Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 5 oluyor galiba. 5. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi bu bölümde bu dayıyla takas yapacağız. Şimdi ne takası? Tabii ki de odun, çubuk, ne möylüyorsun ya? Lama da möğlemesini ilk defa duydum da şey var mı? Yok. Hadi bakalım arkadaşlar, yumurta. Bakın tavuk çıkıyor, iyi izleyin. Hem de 4 tane bak. Ama nereye düştü? Ama düşmedi. <laughs> Garip arkadaşlar, garip şeyler, garip. Hem de çok. Bunları kıralım. Kırılacak şimdi. Bakın. Şunu kırıldı. Bunu kırıyorum, kırılıyor balta. Bunu kırdım ama kırıldı bak. İyi. Olmuyor arkadaşlar, boşver. Uğraşmayacağım. Kırılmasını da istemem baltamın açıkçası. Çünkü sonra nasıl odun toplayacağım. Olsun, demirim var. Sen ne yapıyorsun? Yürü git. Allah Allah. Ya tükürüyor. Arkadaşlar tükürecek, öldürecek beni. Kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Lamadan kaçacağım hiç aklımın ucundan bile geçmezdi arkadaşlar. Ama kaçtım. Garip. Şimdi güzel bir tane de şey yapalım. Demir var mı? Demir, demir. Şuraya bütün demirleri toplarsa. Oo, benim envanterimde varmış. Ben körüm arkadaşlar galiba. Şimdi <clears throat> şurada 24 tane odun. Bir tane çubuk yap. Gel buradan bir tane demir balta yapalım. Tamam. Güzel arkadaşlar. Şimdi birazcık odun toplayacağım. Eğer kapı açılırsa. Açılmasın. Ben uyuyayım. Yoksa hop öleceğiz. Zor biraz arkadaşlar. Minecraft'ta hayatta kalmak. Valla geldi bir kere öldüm zaten. O da şeyde oldu. Neydi onun adı? O unuttum ya, boşver. Arkadaşlar bu arada video dışında mı balık tutayım? Gerçi video içine sıkıcı olur arkadaşlar. Ve 50 aboneye özel yayın açmayı düşünüyorum eğer açabilirsem. YouTube'da tabii ki de. Şimdi hangi evi yok edelim? Bu evi yok edebiliriz bence arkadaşlar. İdeal yok olmak için. <clears throat> Oh, rahat rahat kırıyorum ha. Bunlar odun mu? Yok. Soyulmuş odun sandım da arkadaşlar, değilmiş. Olsun. Yapılacak bir şey yok. Bütün evdeki odunları toplayacağız. Böyle böyle bir sürü odunumuz olacak arkadaşlar. Kaç odunumuz oldu bizim onu da bilmiyorum. Video dışı, dur bir dakika, videoyu kapatıp mı toplasam, durdurup mu toplasam. Bakayım, 84 tane tahta yapabiliyoruz. Yapalım.
Niye olmuyorsun? Heh. Oy, crafting yapacaktım abi. Tamam arkadaşlar, birazcık da sopa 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 bir sürü sopa yaparım. Yaparım ne? Yaparım. Hop, bir sürü de sopamız oldu arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce zümrüte çevirelim ve şuradaki köylümüzden şey alalım. Yemek. Yemekçi köylü de var ya arkadaşlar. Dur. Şöyle tıklayayım da. Şu olmasın, sıkıntı olmasın. Şimdi vururum yanlışlıkla. Aha, bitti. Kaç tane oldu? 5 tane zümrüt. Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar bizim o fırıncı köylüyü bulmamız lazım. Benim evde mi? Yok. Ah, burada. Dur dayı dur. Senden yemek alacağız. Aa, yahni. Birazcık bunun levelini yükseltmek için alacağım arkadaşlar. Aldım bir sürü yahni. Ne yapacaksam o kadar yahniyi. Şuralara koyalım. Hayır. Oraya değil. Böyle. Bunu da buraya. Bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Böyle böyle yeriz bunları biz. Çok acıkınca yeriz yalnız. Çünkü bunlar pahalı pahalı. Gerçi pahalı değil lan. Bir tane zümrüt aldım. Olsun. Arkadaşlar ben biraz odun toplayayım. Videoyu durdurup bir sürü odun toplayınca gelirim. Bir sürü de olmayabilir. Birkaç stek toplarım. Arkadaşlar birazcık fazla çubuk toplamış olabilirim ama bunlar da az zümrüt gelecek, bunu biliyorum. Hadi gidip şu zümrütleri alalım arkadaşlar. İnşallah stoğu bitmez bizim canım köylümüzün. Abi senin stoğun bitmez ya. Ben senden o kadar alıyorum. Niye ışığı kapandı tabletin? Kapansın umurumda değil. Abi. <laughs> Abi yapma. <laughs> Hayır. Ne oldu ya arkadaşlar ya? 11 tane ya. Aa, özür dilerim. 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 Pahalı fiyata satacak şimdi ya. Of. Dur seni bir levelini arttıralım. Hı, tamam. Bundan bir sürü alabiliyoruz artık arkadaşlar. Tamam. Rahatız. 48 tane oldu yemeğimiz. Ama arkadaşlar bizim şey kaldı ya. Of. Bu köylü abicimizin. Of ya. Abi neden senin stone bitti ya? Olmaz ki ama böyle. Durun bir dakika arkadaşlar. Stone'u böyle yenileyebilir miyiz acaba? Bir dakika. Sen artık bir dakika. Şunu alalım arkadaşlar. Sen bir bırakacak mı mesleğini? Bırak da mesleğini. Tekrar şey yapalım. Aha. Olmadı arkadaşlar. Bu kadar mıydı abi? Bu kadar mıydı ya? Seninle o kadar ticaret yaptık. Ya bir yok ol artık, mesleğin yok olsun. Bir tane vuracağım şimdi, şey olacak. Vur.
Abi hadi. Stone'u geri getir. Bunu yapabilirsin. Lütfen hadi. Arkadaşlar bunun stoğu nasıl yenileniyor ya? Tamam biz uyuyalım da. Madene ineriz olmazsa. Hadi bakalım uyu. Oğlum gece ya zaten. Uf, yatakta zıplayarak uyumayı. Aha. Hop. Kritik uyuş yapsa. <laughs> Hiç komik değildi bu arada. Neden güldümse. Güldüysem. Oh, konuşamıyorum. Şimdi arkadaşlar kazmamız yok. Buraya mı bıraktım? Yok. Burada değil. Burada mı? Evet burada. Odunumuz yok. Evet arkadaşlar odunumuz yok. Mükemmel. Ama craftingimiz var. Ve tonlarca sopamız var. Bu yeterli olabilir bence arkadaşlar. Hadi bakalım. Gidelim güzel bir madene girelim. Meşale almadık. Ben nasıl madene girip ölmeyeceğim arkadaşlar onu düşünüyorum şu an. Yemek pişmiş mi? Ben boşu boşuna almışım. Olsun kalsın orada. Burada bir şey var mı? Yok. Ne alacaktım? Arkadaşlar bana bayağı unutkanlık var ha. Ne alacağımı unuttum. Meşale alacaktım ya. Gel buraya meşale. İkinci sandıkta da meşalemiz vardı. Gel buraya. Kömür var mı? Yok arkadaşlar, tamam böyle girelim. Girebiliriz. Artık güzel bir madene girelim. Bu meşalelerimizi de alalım yalnız elimize. Şuraya arkadaşlar. Böyle gidelim. Bakalım hangi madene girsek. Nerede maden bulacağız ki gerçi. Gireceğiz. Tamam arkadaşlar ben buldum nereden gireceğimi. Burada. Tam evimin köşesinden gireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım hangi madene düşeceğiz acaba. Kazma. Heh. Demir alsa mıydım acaba arkadaşlar yanıma ya? Suya mı cidden? Ya cidden mi su ya? Bizim taşlar nerede? Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Bu evin içinden giremiyoruz. Oh yandık arkadaşlar, yandık biz, yandık. Ne biçim yandık. Ya oğlum nasıl çıkacağım ben burada?
Şöyle çıkarız. Çıktık. Mükemmel arkadaşlar, mükemmel. Tepeye mi bakıyorum ben şu an? Evet, şu an tepeye bakıyorum. Kır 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 kır. Tamam, çıkıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, tam oldu. Şimdi bir tane de şu andeziti alalım. Koyalım şuraya. Tamam arkadaşlar, buradan giriş yokmuş. <laughs> Bunu öğrendik. Gidelim bakalım. Tepeme atlamazsın inşallah zombi. Hadi bakalım. Güzel bir yer bulalım arkadaşlar. Oradan girelim. Sonra çıktığımız zaman güzel bir şekilde. Bakalım bakalım bakalım. Ha, madenimiz burada arkadaşlar bizim. Allah, düştüm. Şuradan tekrar düştüm. Buradan tekrar düştüm. Güzel arkadaşlar, güzel. Geberiyoruz. Yavaş yavaş. Şunu yiyelim. Oh. Afiyet olsun bana, afiyet olsun. Hadi bakalım. Burada meşale varmış arkadaşlar. Burada güzelce meşalelerimiz var. Buradan aşağı inelim mi? İnelim bence. Oha, baya güzel yere geldik ha. Au, düştüm. Hem de çok ağır düştüm arkadaşlar. Hadi bakalım, burada ne var? Buraya çıkan bir yol var. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Tam yukarıya çıkıyoruz geri. Ben bütün yerleri sömürmüşüm arkadaşlar ya. Yer kalmamış. Şuradan gidelim. Şurada devasa maden vardı. Oha, öleceğim demiştim. Hatırlıyorum. Buradan aşağı inelim. Burada ocaklarımız vardı. Çok net hatırlıyorum arkadaşlar. Aha, zombi sesi. Tam buraya gelmemiştik. Gelmişiz. Ne oluyor arkadaşlar? Biz aynı yere gelip duruyoruz. Aa bak, buraya gittiğimizi hatırlamıyorum ama meşale var. Buraya da gitmişiz. Aferin bize. Ne diyeyim. Bakın arkadaşlar, buraya da gidiyor. Oha. Çok riskli bir hareket yaptım. Geberebilirim. Olsun. Yapacağız, ne yapalım. Korkuyorum arkadaşlar gebereceğim diye. Ay, çok sıkıntı bir şey. Tamam, çıktık. Ne oluyor lan? Arkadaşlar kısır döngüye girdik galiba. Aa bak, buraya girmemiştim. Girmiş oldum. Tamam. Güzel bir yer yok arkadaşlar burada. Ama bu bölümde maden yapamayacağız. Kaç bölümdür de zaten maden yapamıyoruz. Ye ye ye.
Hadi bakalım. Bu bölüm ne yapabiliriz başka? Çok kısa bölümler oluyor arkadaşlar, biliyorum. 3 like geldiği için ben şey yapıyorum yani. 3 like'da devamı geliyor zaten. Onu dediğim için arkadaşlar. 3 like olduğu anda devamını şey yapıyorum ben. Bakalım, hadi bakalım, atlayamıyorum. Durun arkadaşlar bir dakika. Şimdi dik. Gidelim şey yapalım. Kedi evcilleştirelim. Burada bizim balıklarımız vardı. 24 tane balığa evcilleş bence. Yani bir zahmet. Aha şurada arkadaşlar kedi. Çaktırmadan ona. Hayır. Mama vereceğim mama. Az mama vereyim, bekle. Of. Arkadaşlar bu arada ya nereye gitti bu şimdi? Ha burada. Şöyle yavaşça yaklaşayım. Ya mama vereceğim, mama kaçma. Uf. Arkadaşlar ille tuzağa düşmek istiyorlar. Tuzağa mı düşüreyim sizi? Ne istiyorsunuz ya? Aha seni evcilleştireceğim ben. Kafaya taktım mı yaparım. Oğlum bir dur, bir dur, bir dur, dur. Ya bir kere evcilleş, evcilleş. Ya yemeyeceğim seni, korkma. Allah Allah arkadaşlar ya. Suya atarım bak sen ha. Gel buraya. Ya eğilerek geldiğim zaman şey yapmayacaksın sanki. Aha eğilerek geldiğim zaman kaçmıyor galiba. Bakayım. Yo bayağı kaçıyor bu. Arkadaşlar bunlar nasıl evcilleşeceğiz? Yani evcilleştireceğiz. İmkansız. Ha kediler evcilleşmiyor. Bir dakika. Peki şurada illaki bir çit kapısı vardır. Aç şurayı. Nerede bu kedi? Oraya kovalayacağız onu. Gel buraya. Aa! Ölecek salak. Gel gel gel. <laughs> Hayır yeter. Arkadaşlar bu salaklar çok salaklar. Kaç. Kaç hadi kaç. Lan kaç kaç. Tamam kaç. Suya kaç. Suda evcilleştiririm. Suda o kadar hızlı değilsin. Gel buraya bak. Öldürürüm ha bak. Sinirim bozma benim, öldürürüm bak. Ana. Oh be. Anam çok şirin oldun sen. Gel bakalım. Ayakta dur yapamıyoruz mu seni? Gel. Gel benimle gel. Ya evcildeyken mi kaçacaksın? Oh benden kaçmıyor artık. Tamam gel. Sana bir tane eş bulalım.
Hop. Kaçtı. Koştu daha doğrusu. Arkadaşlar şimdi sıra bunda. Ya yeter. Kır şurayı. Salak aşağı düştü. Dur. Ya bak dibine giriyorum, bir şey yapmıyorum. Bir de şey sanıyor. Ya balıkla geliyorum, balıkla, balık balık. Sizin sevdiğiniz bir şey balık. Dur suya kovalarsam. Arkadaşlar suya düşsün. Ya suya düş. Ya düş suya. Oğlum sen iyi misin? Lan suya düşsene suya. Ya hayır yeter. Kaçma artık. Aa, evcil kedi bak ne kadar güzel suya giriyor. Sen girmiyorsun. Heh, yanıma ışınlandı. Sen bizim kedisin değil mi? Evet. Arkadaşlar o zaman bugünkü video buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.